Hayırlı akşamlar çiçek dostlarım. Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sesim <laughs> biraz kötü. Az çok belli oluyordur arkadaşlar. Aslında bugün bir video çekmeyecektim. Az önce Hatice ablacığım dedi ki video yok mu dedi. Ben de kıyamıyorum biliyorsunuz. Çok çiçek videoları bekleyen çiçek dostlarım var. Şöyle ben de dedim balkona çıkayım akşam ezanından önce şöyle bir kısa video çekeyim dedim. Sesim kötü bugün. Şöyle güzellikleri arkadaşlar paylaşayım. Bugün hava çok soğuk. Bakın bayağı bir buhar yaptı. Kombiyi de yaktım. Belki sesi geliyordur biraz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle akşamda ayrı bir güzelliklerle şöyle bakın. Şöyle güzel çiçek türlerim var elimde. İnşallah tekrar yine haftaya birkaç çeşit gelecek. Dün de söylemiştim. <clears throat> Sesim biraz gitti. Boğazımda bir yanma gibi bir şey var. Nefesimde daralma oluyor. Şöyle bakın bu güzelliklere. Şöyle elinizde yoksa bu güzelliklerden kaçırmayın derim. Şöyle bu da çok güzel arkadaşlar. Çiçeklerin içinde gerçekten çok hoş bir hava veriyor. Şöyle bakın Monstera. <laughs> Esma Gül geldi aklıma. Anne sen mi bunları kestin diye bana sormuştu. Çocuk yani. Şöyle bakın bu güzelliklere. Şu şekilde. Bunlar da iki renkli ebroli. Bunlar 100 TL arkadaşlar. Bunların fiyatları. Şöyle şu çiçeği geçenleri şöyle çıkardım. Bunları da sulamam gerekiyor. İnanın hiç canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bilmiyorum nazar mı oldum, ne oldum <laughs> bilemiyorum. Arkadaşlar şöyle bugün hiçbir şey yapmadım. Sadece yattım bugün. Şöyle bu güzellikler var. Bunlar da ebroli. Bunlar da 220 arkadaşlar. İnanın bunları bile saksıya geçirmek istemedim. Hiç canım istemedi diyorum ya. Şöyle. Şöyle aglonemalar var. Elimde bayağı bir. Pazartesi birkaç tane kargolarım var. Onları inşallah yarın akşamdan hazırlayacağım. Çok bir kargom yok.
Şöyle. Bunu da inşallah anneme götüreceğim arkadaşlar. Bakalım yarın gitmeyi düşünüyorum. Yarın anneler günü. Yarın inşallah anneler gününüzü de kutlarım. Arkadaşlar şöyle bunlar var. Efe püskülü. Şöyle. Şurada küba kekiğim çok güzel oldu. Şöyle satışta olanları zaten söylüyorum. Bazen çiçek dostlarım hani benim kendi çiçeklerimi hani almak istiyorsunuz. Onlar hani satışta değil. Ben kendi çiçeklerimi hani satışını yapmıyorum. Biliyorsunuz ben de sizler kadar çok çiçek seviyorum. O yüzden hani kesinlikle satış yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle satışta olanları zaten söylüyorum sizlere. Satışta diye. Şu satışta şu 100 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Bu da çok güzel yaprakları. Bunun da ismi neydi unuttum. Şöyle şurada toparlanan yaprak güzelleri, begonyalar var. Şöyle göstereyim tekrar kendi çiçeklerimi. Bakın bu da çok güzel renkli yapraklı. Telgraf çiçeği. Şöyle bu raftakiler benim kendi çiçeklerim. Yine söyleyeyim arkadaşlar. Her zamanki gibi <laughs> söylüyorum da yine de söyleyeyim. Yani satışta değil bunlar. Şöyle bakın şunun rengi muhteşem, çok güzel. Şurada millilerim var arkadaşlar. Şöyle millileriniz yoksa kaçırmayın derim. Kırmızı da gelecek inşallah. İsteyen arkadaşlar çok var. Kırmızı. Şu kırmızıdan gelecek inşallah. Ama hani böyle büyük boyutta değil. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Yani şu boyutta falan gelecek ama çiçekli de değil. Artık sizler de çiçek açar. Ona göre de fiyatını uygun tuttum. 120'den olacak satışı. Şöyle hemen hemen her renkten elimde mevcut kendi millilerim. Şöyle bakın bu da çok güzel sarı. Şu da ebroli, turuncuya dönük bir renk, kavun içi gibi. Şu da inşallah bakalım ne zaman açacak, bekliyorum sabırsızlıkla. Belki bu da kırmızıdır. Belki alacalı kırmızıdır. Onu da tam emin değilim. Şöyle şu da belki yoğurtlu olabilir. Çünkü yoğurtlu da ayırmıştım kendime.
Şöyle bakın. Bayağı bir milli çeşitlerim var arkadaşlar kendime ayırdıklarımdan. Şöyle dediğim gibi satışını yaptığım türlerden kendime de ayırıyorum. O yüzden satışta değiller. Hani isteyen arkadaşlar varsa yani kaçırmasın. Bittikten sonra yani aynı tür her zaman bulamayabiliyorum. Şöyle bu hani çok güneş ışığı buradan çok vurmadığı için arkadaşlar bu türden. Bakın bu direkt cam önünde çok güzel renklendi. İki renkli böyle ebruli. Şunlar ayırdıklarım. Şurada pembe paskalyalarım var. Şurada da pembe köklü büyük boy. 100 TL bunların fiyatı. Kaçırmayın gerçekten. Bakın boyutları çok güzel. Şöyle pembe açan tür paskalya. Bunlar 50. Bunları çelikten ekmiştim arkadaşlar. Şöyle burada turuncu atlas. Şöyle çelikten ektiklerim. Şunu götüreceğim Rosalinda. Çünkü balkonda olmuyor. Çiçek açmıyor. Üretimlik için almıştım. İnşallah yarın gidersem anneme götüreceğim. Bakalım köye mi gideriz? Burada hani merkezde de evi var annemin. Her zaman köyde kalmıyor. Sadece hafta sonları gidiyor normalde. Şu anda annem İzmir'de. Kuzenimin nişanı var. Oraya gittiler. Teyzemler falan hepsi. Bugün nişan yapıyorlar. Dönecekler akşam. Bu gece dönüş yapacaklar. Şöyle arkadaşlar. Şu neydi? Hoya çiçeğinden unuttum. Kimseye hediye koyamadım. Unuttum gerçekten. İsteyenler varsa yine söylesin. Hediye olarak gönderebilirim. Şöyle bakın, bu da çok güzel maşallah. Kohlerem. Bunlar satışta değil arkadaşlar. Bunlar benim kendi çiçeklerim. Şöyle kalp kalbe hani isteyen arkadaşlar olursa şöyle çelik olarak satışım var. Boyutunu da göstereyim. Şöyle şekilde arkadaşlar boyutunda. Böyle bu dalına bu şekilde gönderim yapıyorum. Alan arkadaşlar da bunu 3'e bölebilir, 4'e bölüp o şekilde ekimini yaparsa böyle saksılarınız dolu dolu olur arkadaşlar. Şu şekilde bakın çok güzel. Kalp kalbe. Bunu bekliyorum. Bakalım bu da şöyle dal verecek mi? İnşallah. Çok seviyorum şöyle uçlarından bebeklerin olmasını. Şunun gibi. Bu yeni vermeye başladı zaten.
Dediğim gibi bunu götüreceğim. Bu türden buna benzer bir tane daha var. O biraz farklı, göstereceğim. Şöyle balina kuyruğu var arkadaşlar. Burada bakalım inşallah bu da ileriki zamanlarda yavru bekliyorum. Şu özel bir tür atlasım. Şöyle uçlarından yeni bebekler vermeye başladı. Şöyle bakın arkadaşlar, bu köyde olsa daha güzel, gelişimi daha güzel olur tabii ki. Şu milli şeyleri de aslında götürmek istiyorum ama çünkü olmuyor. Hani çiçek açmıyorlar kapalı balkonda. Şöyle şu dediğim kurdele çiçeği. Bakın bu da çok güzel. Bunun orta göbeği yeşil, kenarları beyaz, sarı gibi. Bu da çok hoşuma gitmişti, almıştım. Şurada şöyle bir sarmaşığım var arkadaşlar. Bu da özel türlerden. Şöyle çelik olarak ektim. Bunu da bakalım inşallah güzel çoğalır. Bu şekilde. İçeride de çiçeklerim var biliyorsunuz. Episkiyalarım var. Menekşelerim var. Yine setler hazırlamıştım. Alan arkadaşlar olursa yardımcı olurum. Şöyle arkadaşlar. Şurada sardunyalarım var. Şunu da inşallah unutmazsam anneme götüreceğim inşallah. Şöyle monsteralar çok güzel arkadaşlar. Gerçekten kaçırmayın derim. Şöyle alan arkadaşlar saksıya geçirmesi gerekiyor. Bu şekilde biliyorsunuz benim de var. Kendime de ayırmıştım. Şöyle telefonu iyi çekerse birazdan ezan da okunur. Şöyle bakın bundan da bir adet var. 50 TL bunun fiyatı. Çok güzel. Şu ortası beyaz oluyor. Bu 50 arkadaşlar. Şöyle 50'lik bakalım bir tane olması lazım. Monstera şu. Bakın yeni yaprak da açılacak inşallah şurada. Bu şekilde 50 TL bunun fiyatı. Şunlar 120. Şöyle minik bir kohleram var burada. Bakın teyzelere. Bu şekilde. Bakalım büyüsün. Böyle. Şurada şöyle yine aglonemam var. Aglonemalarım var. İnşallah pazartesi, salı gelecek aglonemalar arkadaşlar. Ezan da okunuyor aziz Allah. Şöyle kapatayım videomu. Bugünlük bu kadar <laughs> yeterli. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle kaçırmayın derim bu güzelliklerden.
Şöyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.